Şimdi arabamızdaki bujileri e, söküp revizyonunu yapıp tekrar yerine takacağız. Ateşleme daha muntazam olması için bu bujilerin işi manyeto işidir. Şuradaki mesafe önemlidir, aradaki boşluk. Hem kirlenmesini temizle, temizleyeceğiz hem de şu aralığın eşit düzende olmasını sağlayacağız. Şimdi arabamızdaki buji revizyonunu yapacağız. Bu bujileri üç yılda bir falan aşağı yukarı ya değiştireceğiz üç yıl dört yılda ya da revizyonunu yapacağız. Ateşleme sorunu yaşar bu arabalar. Bunu yaşamamak için tedbirimizi alacağız. Şimdi buradan buji kablosunu söküyorum. Şöyle kenara bırakıyorum. Kurbağacık anahtarla, eğer ki buji sökme anahtarınız yoksa buradaki bu bujiye uygun kurbağacık anahtarı şu şekilde en uygun yerden bulup takacağız. Hı. Bunu gevşe sıkılığını aldıktan sonra elimizle de şöyle sökebiliriz. Sonra bu bujiyi söktükten sonra bunun içine toz, toprak, sinek bir şey girmemesi için şunun ağzını bu naylonla tıkıyorum. Bunun içine bir şey girmemesi amaç. Şu şekilde burayı motorun içini korumak, bir şey girmesin diye. Diğer bujiyi de sökmek için buji kabloların yerlerini karıştırmıyoruz. En kısa kablo, distribütöre en yakın kablo. Ondan sonra kabloların uzunluğuna göre sırayla bu tarafa doğru en uzun kablo da distribütörden en uzak kablo olacak şekilde söküyoruz. Silindir kapağının vidaları bujilerin tam yanında olduğu için, şurada tam yanında silindir kapağının vidaları olduğu için başka anahtar uyduramıyorum. En rahat kurbağacıkla söküyorum. Şimdi bunu da çıkarttıktan sonra buradaki deliğe de bir şey, naylon veya bez tıkayacağım. Ve bunu da şuraya bırakıyorum. Ondan sonra hemen bunun da ağzını bu şekilde kapatıyorum. Hı. Oldu. Önemli olan o ilk sıkışma anını atlatmak. Yine biraz genişleteyim kurbağacığı. Tekrar sıktım. Hı.
Yine iki diş, üç diş tutacak şekilde tekrar çevireyim. Şöyle sağlam düşmesin. Şimdi bu bujiyi de söküyorum. Düşmeyecek bir yere koyup hemen bir naylon parçasıyla şunun ağzını şöyle kapattım. Buraya da bir tane naylon, temiz bir naylon, temiz bir toz bezi, içine parça kaçmayacak şekilde, parçası kopmayacak bir şey burada bıraktık. Evet, bakın bütün hepsi, bütün gözler poşet içinde oldu şimdilik. Eski ustaların yaptığı gibi bujinin revizyonunu yapmak istiyorsak, yeni buji takmak yerine eski bujiyi ömrünü uzatmak istiyorsak eğer, bunların şu arasındaki boşluk, ateşleme mesafesi, manyeto mesafesi, şöyle altı açık renkli olan yere getireyim. Bunun boşluğuyla bunun boşluğu bir değil. Şimdi bunu şuraya taktığım zaman bakın bıçağın ucu azıcık ya giriyor ya girmiyor. Şimdi bu eskisine bakıyorum. Bıçağın ucu tam girdi. Bu ateşli ateşliye şurası aşınmış. Burası boşluğu açılmış. Ve dört bujinin de eşit miktarda açılma olmaz. Hepsi değişik ölçülerde olabilir. O zaman filler çakısı denilen bir ölçülü dereceli buji mesafe ayarlayıcı vardır. O bizim elimizde olmadığı için amatör yöntemlerle biz göz kararı bir ölçü alacağız. Şimdi şu bujinin ölçüsünü şu bıçağın orta kısmından ölçüsünü aldım. Burada da aynı yere oturtup bu bujiyi üst tarafını ezeceğim. Şimdi eski bujiyi şöyle altını destekli bir yere koyuyorum. Buradan bıçağımı ayarlıyorum ve çekiçle ve çekiçle bıçağın ucunu ezecek, sıkışacak miktara kadar vuruyorum. Ama bu işlemi yaparken seramiğini, buradaki seramiği kırmıyoruz. Şöyle vura vura. Bakıyorum rahat geçiyor. Olmadı. Bunu sıkı geçmesi gerekiyor. Biraz daha ezeceğiz. Tam uç kısmına vurursam eğer ezilme daha da kolay olur. Dibine vurursak biraz zorlanır ezilme işlemi. Şimdik bakıyorum.
Bakın. Şimdi tam bıçağın ucu girdi ve dibe kadar gitmiyor. Bu ölçü standarda en yakın ölçüyü ayarladı. Tabi filer çakısıyla yapsaydık çok daha muntazam olacaktı. Ama eskisinden iyi oldu. Yeniye yakın oldu. Dört tanesine bujinin aynı işlemi yapıyoruz. Ondan sonra buradaki yağları ve kirleri temizlemek için, arasındaki kirleri temizlemek için bir temizleyiciye koyacağız. Bunun içinde mazot var. Mazot bunu temizlemeye yeterli. Şimdi bu mazot bunu yumuşatacak. Daha sonra diş fırçasıyla içini temizleyeceğiz. Dört tane bujimi de mazotun içine dipleri ıslanacak şekilde bıraktım. Mazot bunları yumuşatacak. Bir süre bekleyeceğim. Evet, şimdi diğer üç tanesi yumuşamaya bırakılmışken bir tanesini şimdi üzerinde çalışma yapıyorum. Bunu da şu şekilde şöyle diğerlerinin hepsini istediğim ölçü miktarında bıçağın ucunu yanaştırıp şunun dip tarafına değil, şu dibe değil, uç kısmına rahat ezilebilmesi için minik minik tıklar yapıyorum. Şu anda bu da tam dibe kadar gitmiyor. Epey bir oldu. Bir parçacık daha, az bir şey daha vurmam gerekiyor. Biraz daha sıkı olmasını istiyorum. Şimdi ustalar diyecekler ki ya kardeşim filer çakısı var. Bu böyle olmaz. E tamam da iki yıldır bundan daha beter haliyle çalışıyordu. Bu halde niye çalışmasın? Şimdi eskisinden daha iyi olacak. He, yenisi kadar milimetrik olmaz. Tabii ki. Evet, şu anda bujinin şu alttaki yuvarlağın ucuna gide, tam ucuna denk gidecek kadar bakın ayarladım. Bıçağın uç kısmı gitmiyor artık. Orada kaldı. Şimdi diğer bir taneyi daha alayım. Bunu yumuşatmaya bırakalım şuraya. Buradan bir başka alalım. Evet. Şimdi bunun kontrolünü yapalım. Evet, bıçak bakın en sona kadar gidiyor. Şimdi bunu da bıçağı alttaki yuvarlak şu parçanın tam bitim noktasına gelecek kadar ayarlıyorum. Ve o noktaya sıkışacak kadar da vuruyorum. O noktada sıkışacak kadar da vuruyorum. Mazotlu olduğu için tabii kayma yapıyor.
Az bir şey daha kaldı. Evet, bunu da ayarı istediğimiz kadar oldu. Bu da bıçağın ucu tam istediğim noktada durdu. Şimdi bir başka deniyoruz. Gelelim bu bujiye. Bakalım. Bu da bakın en dibe kadar gitti. Şuraya dibe kadar dayandı. Şimdi bunu istediğim ölçüde yine ayarlıyorum. Ne kadar gidecek? Şu kadar. Evet. Şimdi buna minik minik tıklarla, tabii birisi bunu tutsa benim işim daha kolay olacak. Gerçi içeride mengenem var. Ama mengenesi olmayan birisi ne şekilde yapacak? O yüzden mengeneyi de dükkandan alıp getirmeye buraya üşendim. İşin gerçeği. Evet. Bu da birazcık daha, çok az daha. Hmm, bakıyorum. Bakın tekrar tekrar deneme yapın. Şöyle rahat rahat gittiğinde nereye geldi? Diğerleri de aynı yerde bitmesi lazım. Şu anda bizim bujilerimizin hepsi eşit oldu. Şimdi temizliğine geldi sıra. Bunu da yumuşamaya bırakalım. Sanırım dört tanesinde ayarını yaptık. Şimdi bunları bir daha kontrolünü yapayım. Bu tamam. İkinciyi alıyorum. Bakıyorum. Bu da tamam. Bu da yapılmış. Üçüncüyü alıp yapıyorum. Bu da yapılmış. Son bir tane kaldı. Evet, bu da ayarlanmış. Dördü de şu anda eşit ayarda. Şimdi sıra kaldı temizliğe. Şimdi temizliğimize başlayalım. Son işlem temizlik işlemi. Şimdi tel fırçayla şu üst kısımdan çapraz olaraktan Şu üst kısmı çapraz olarak iyicene temizliyorum. Şu üstteki, şu üstteki ayakta ne varsa onları temizlemek amacıyla bunları da temizliyorum şöyle çapraz olarak tutaraktan. Yanları temizliyoruz. Dişleri, kalıplaşmış, oturmuş kirleri de bıçağın ucuyla temizliyorum. Bunlar zaten yumuşadı şimdi. Mazot bunları yumuşacık yaptı. Evet. Sivri uçlu bir bıçakla veyahut ince bir şeyle bunun şu yandaki boş çukurdaki artık çöpleri temizliyorum. Ondan sonra diş fırçamla bunun içindeki şu çöpleri şöyle iyicene ayıklıyorum. Bir kompresör olsa buna şöyle kuvvetli bir hava tutsaydım içinde ne varsa dışarı püskürürdü. Bu ayağın iç kısımlarını, şu yanlarını da temizledik. Evet. Bütün bu temizlikleri bitirdikten sonra ince zımpara, ölü zımpara, boyacıların kullandığı en ince zımpara. Bakayım bu kaç numaraymış size söyleyeyim. Bu sekiz yüz numara. Ateşleme noktasını temizliyorum. Bir aşağı doğru tutup temizledim. Şimdi bir de yukarı doğru tutup temizliyorum. Buradaki ateşlemeye engel olacak hiçbir çamur, kis, pislik, kir kalmaması lazım. Ondan sonra bunu tekrar şunun içine şöyle yıkayıp sonra fırçalıyorum. Fırçamı da banayım mazota. Üzerimize sıçramayacak şekilde bunu içini dışını komple temizledik. Şu ayağın üstünde şöyle iyicene bıçakla oturmuş, çamurlaşmış yağ birikintilerini temizleyip fırçayla onları da alıyorum.
dört tane bujinin temizliğini tamamladım. Flar çakım olmadığı için bıçak ucunu flar çakısı gibi kullanaraktan ayarladım. Peki flar çakılarında tabii ki çok daha fazla sayıda ayar var değişik bujilere göre. yirmi tane falan aşağı yukarı atıyorum kafadan. Bunların üzerinde her birinin bir numarası var. Tempra'nınki kaç numara olduğunu internetten Google'a yazıp sorabilirsiniz. İşte Tempra'nın flar çakısı kaç numaradır diye yazdığınızda mutlaka çıkacaktır. Eğer öyle bir merakınız varsa. Şimdi bunların montajını yapalım. Bunlar tertemiz yapıldı. Revizyonu tamamlandı. Sıfırın ayarına en yakın şekilde ayarlandı. Montajını yapalım. İlk önce bunların hepsini teker teker şöyle tutturacağım. Şunlar düşmesin. Şimdi şu ikinciyi takalım. Şimdi şu üçüncüyü takıyorum. Şimdi üçüncüyü de taktım. En sona kadar elime gittiği kadar sıkıyorum. Evet. Şimdi en sonuncu kaldı. Bunu da poşetine alıyorum. Eğer rahatlıkla dönmeyecekse o zaman diş atlanmış demektir ki alüminyum dişleri bozarsınız. Silindir kapağı alüminyumdan dişi tuttu ve sonuna kadar elimle gidiyor. Olması gereken de bu. Şimdi bunların dibindeki alüminyum pullar var. Bu alüminyum pullar yağ kaçırmayacak kadar bunları yine kurbağacıkla sıkacağım. Çok fazla sıkıp da alüminyum silindir kapağına zarar vermeyin. Çünkü kurbağacığın kolu uzun. Sizin verdiğiniz gücü fazlasıyla oraya verir. Siz hissetmezsiniz ama o çok yüklenir. O yüzden ta en üstten tutmayın. Dibine yakın yerden tutun. Ki verdiğiniz gücü hissedin.
Bir de bunları takarken şu seramikleri çatlatmamaya çalışın. Eliniz yanlışlıkla seramiğe çarptırmasın bir şey, hiçbir şey, malzeme. Kurbağacık olsun, diğer malzemeler olsun, seramiğe çarpmayacak. Epey sıkıştı, tamamdır. Bunu bu şekilde sıkarken şöyle bir yöntem de yapabiliriz. Buraya bunu takıp şuradan şöyle de çevirebiliriz de. Heh, yeterli. Az bir şey daha sıktık. Şu dipten şöyle yapınca anahtarı dik tutaraktan çevirebilmiş oldum. Şimdi hepsini montajını yaptık. Buji kablolarını yerine takınca işimiz bitecek. Burada kabloları şöyle yan yana tutuyorum. Bakın. Bunların hepsi değişik boylarda. En kısadan başlıyorum. En kısayı en distribütöre en yakın olana takıyorum. Sonra şöyle tekrar tutup ikinci uzunlukta olanı kablonun çıt diye oturtuyoruz. Bu çıtlamayı duyacağız. Şimdi şunları şöyle uzatıyorum. Şu kısa olanı buraya. Bakın sesi dinleyin. Yaklaşayım, sesi duyun. Bu ses duyulacak. Şimdi en uzun olanı da en uzaktakine taktım. Montajımız tamamlandı. Buji revizyonunu yaptım. Şimdi arabayı bir çalıştırıp deneyelim bakalım. Motor soğuk. Araba yine de ben gazda çalıştıracağım. O yüzden biliyorsunuz direktman gazda çalıştırdığımızda araba birazcık geç ateşleme alır. Benzinli gibi olmaz soğuk havalarda. Bir çalıştıralım bakalım. Evet. Şimdi araba boşta. Bir çalıştıralım. Gazda çalıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, arabamız çalıştı. Motor tabii ki soğuk. Soğuk olduğu için sesi pek muntazam olmayabilir. Şimdi kapatıp bir daha çalıştırayım bakayım. Aküsü de bitikti arabanın. Son dirheminde kaptı zaten. Evet. Tabii benzinde çalışmış olsa araba daha erken kapacak. Gazda biraz daha geç kapıyor. Şimdi yakıtı benzine getirdim. Bir de benzinde marş basmayı deneyelim bakalım. Bakın. Basıyorum. Bujileri de revizyonu yaptıktan sonra arabayı benzinde çalıştırınca bakın ne şekilde kapıyor.
Arabanın sesi gayet muntazam. Kapışı çok hızlı. Bir daha deniyorum. Yani elimi marştan çekmeye bile yetişemiyorum. Hızı görüyorsunuz. Şu anda benzinde. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.